Merhaba arkadaşlar. Bugün e, biz halamla daha önce markete gitmiştik. Oradan aldığım jelibonu açacağız. Böyle sınırlı sayıda üretilmiş. E, adı Bil Bakalım. Böyle iki tane jelibonu birleştiriyorsun ve baş bir tat oluşuyor.
Öyle mi?
Evet.
Can nerelerde?
Ben arkamda.
Aa, Can bizim videomuzda yok mu artık yoksa?
Yok sanırım.
Hadi bakalım, belki birazdan gelir katılır bize. Evet arkadaşlar, benden de kocaman bir merhaba. Bakın çok güzel bir Haribo var. Bil bakalım. İki tane e, değişik Haribo'yu birleştiriyormuşsunuz çocuklar.
Bak burada hangilerini birleştireceğini gösteriyor. Şeftali ile tutti frutti.
Örnek vermiş. Ha, birleştir.
Elma ile muz.
Ha, değişik bir tat oluşacak.
Karpuz ve armut.
Bunlar ne olduğunu bilin diyor. Bak.
Bileceğiz.
Evet, hadi bakalım. Çok ben de merak ettim. Ben de deneyeceğim bundan.
Ama sınırlı sayıda ne demek?
Yani az üretilmiş. Her zaman olan bir şey değil yani.
Yani daha sonra üretilmeyecek.
Evet, bir defa yapılmış.
Tamam, ben açıyorum o zaman.
Hadi bakalım Can. Sen de al balonunu, abinin yanına geç bakalım. Sen de tadına bakarsın. Abinin yanına geç, abinin yanına.
Abim.
Tamam, onu alabilirsin. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar. Can da geldi.
İlk önce ben denemek istiyorum.
Tamam. Can merhaba diyecek misin arkadaşlarına sen de?
Merhaba.
Tamam babacığım.
Babacığım, ben şeftali ile tutti frutti'yi birleştireceğim.
Üçüncü bunun baba.
Şeftali maviymiş.
Evet. Bana da ver Yağız şimdi. Ben de deneyeceğim çünkü.
Ha, ilk önce ben deneyeyim.
Tamam, sen bir dene bakalım.
Sen şeftali ile tutti frutti'yi.
Ben.
Tamam. Bu neymiş şimdi? Oo.
Şunların ikisini birleştireceğim, bir tadı olacak.
Bakalım. Bu şimdi şeftali ile tutti frutti miymiş bu? Bakalım arkadaşlar, şimdi şunları ağzıma atıyorum. Bakalım nasıl bir tat olacak.
İkisini birleştireceğim. Hangi meyve çıkacak?
Sen de at bence bu arada.
Tamam, ben de elma ile muzu birleştiriyorum o zaman. Elma e, turuncu mu sarı mı? Duracağım, ben de deneyeceğim.
Can'a da ver abisi.
Kime?
Can'a.
Vereceğim, dur. İlk önce ben deneyeyim. Pembe yok mu ki? Heh, pembe şu değil mi? Evet bu.
Ben söyleyeyim, benim karpuza benzedi.
Hmm.
Yağız benim karpuza benzedi.
Can bir tat bulmuyor.
Can'a boş ver.
Hmm.
Benimki karpuz oldu Can, Yağız.
Benimki şeftali.
Şeftali.
Hı hı.
Hmm. Aslında benimki de şeftaliye benzedi ya. Yanlış anladım ben.
Evet, ikimizinki de şeftali yazıyor.
İçine başka neler var bakalım <clears throat> yakından. Bakın arkadaşlar, şuraya şöyle dökeyim. Neler olduğunu burada daha iyi görün. Şu neymiş Yağız? Mesela sarısı tutti frutti'ymiş. Ee, mavi olan şeftaliymiş. Mor olan karpuzmuş. E, tabii sen bana karpuz vermişsin, doğru. Yeşil olan da armutmuş. Bir, bir karpuz deneyeceğim arkadaşlar şöyle. Hmm. Hmm.
Aynı karpuz. Bildiğin karpuz. Sen ne yiyorsun Can bakayım? Ne renk ağzındaki? Hmm, mor neydi? Karpuz gibi değil mi tadı?
Hı hı.
Seninkinin tadı da karpuz gibi mi Can?
Hı hı.
Benimki de karpuz gibi, biliyor musun?
Hı hı.
Ben çok beğendim. Haribo'ya bence, Haribo bu reklamı seyrediyorsa, bu videoyu seyrediyorsa Haribo, bence bunu sınırlı sayıda değil de bence daha sık üretmesi lazım. Çok bence satılır. Çok lezzetli olmuş. Yani değişik meyve tatları geliyor. Şimdi arkadaşlar,
Bak şurada bir şey yazıyor. Süt sürpriz parçaları birleş.
parçaları tadı keşfet. Parçaları birleştir, tadı sürpriz tadı keşfet. Bak şöyle.
Nasıl birleştiriyorsun ki? Yapboz gibi mi?
Ya onun gibi işte.
Birleşir mi acaba? Bir deneyelim mi? Yapboz gibi parçaları var bak.
O
Bitti.
bitti mi?
Hı hı. Ben yapıyorum.
Şöyle bir şey olur mu acaba? Ben yapboz yapıyorum.
Şimdi ben onu boş ver de. Ben bir elma yemek istedim canım. Elma var mı? Aa, elma kalmamış.
Elma. Bakayım elma ne renk?
Turuncu. Elma kalmamış. Şu neymiş Yağız?
Hop.
Muz. Aa arkadaşlar bakın şimdi ben muz gibi Haribo yiyeceğim birazdan.
Ben de.
Hmm.
Kanka.
Evet, aynı muz. Çok güzelmiş. Hadi şimdi arkadaşlara hoşça kal diyelim. Yağız otur oraya. Evet arkadaşlar. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Daha bir sürü videomuz var. Çok güzel. Ama ilk önce bizi seyrettiyseniz muhakkak abone olun arkadaşlar. Daha çok güzel videolar olacak. Can, iyi misin oğlum?
İlk defa bizim videomuzu izliyorsanız abone olabilirsiniz.
Evet.
Hoşça kalın. Bay bay.
Bu, bu kurutma var.
Tamam, hoşça kalın.